Hayatın en basit kuralı şudur. Eğer bir şeyi gerçekten istiyorsan sakın annene sorma. Bugün film izleyebilir miyim?
Hayır.
Biraz çatapat alabilir miyim?
Hayır.
Evde maymun besleyebilir miyim?
Hayır.
Eve alacağımız maymun çatapat alsa olur mu?
Ah.
Şimdi istediğiniz şeyi almanın yüzde yüz garantili yolu nedir? Sabah kahvesini içmeden önce babanıza sorun.
Kahve tohumlarını gören var mı?
Hayır, ben görmedim.
Baba, gece yarısından sonra dönebilir miyim?
Elbette.
Kahvaltıda şeker yiyebilir miyim?
Olur.
Baba, kredi kartının şifresini buraya yazabilir misin?
E, tabii yazarım.
Şeker, evet.
Teşekkürler baba.
Bakın size demiştim.
Yılın ebeveyni.
Ben şeker istiyorum, şeker istiyorum anne. Bu haksızlık. Şekerimi elimden alamazsın.
Tatlım, kahvaltıda Peter'a şeker yiyebileceğini sen mi söyledin?
Şekerimi istiyorum anne, hadi. Şekerimi ver.
Söyledim mi? Bana uyanmam için bir dakika ver tatlım.
Şekerimi ver.
Kahve tohumlarım nerede?
Şekerimi ver, şekerimi ver, şekerimi ver, şeker, şeker.
Çocuklar kirli tabaklarını masada bırakmışlar. Ve Elena gece yarısından sonra eve döneceğini söyledi.
Yarın okuldan sonra sinemaya gidebilmek için babamla konuşacağım. Şuna baksanıza. Onun için neredeyse kötü hissedeceğim. Hayır.
Kredi kartını alabilir miyim?
Oyuncaklarımı parka götürebilir miyim?
Bu izin kağıdını imzalar mısın?
Bu konuyu düşüneceğim. Hey çocuklar, biraz eğlenmeye ne dersiniz? Bakalım en çok bulaşığı kim yıkayacak? Şimdi başlıyoruz. Hadi!
Ee, neler oluyor?
Angelo ablanın seni yenmesine izin mi vereceksin? Şimdiden iki tabak önüne geçti.
Süngeri ver. Hemen geliyorum anne. Hesap makinemi unutmuşum. Çünkü bugün matematik dersine girmem gerekecek. Bu da nedir? Patron sensin. Çocuklarının dizginlerini eline almayı öğren. Güçlü ebeveynlik atölyesi mi? Kahve. Babam her zamankinden daha erken uyanmış olmalı. Yani bizi bir tür ebeveynlik atölyesi saçmalığıyla kandırdı.
Size diz çökmenizi ve itaat etmenizi emrediyorum.
Evet efendimiz.
Evet efendimiz.
Buna izin veremem. Patron benim. Kontrol bende olmalı.
Angelo, hadi gidiyoruz hemen.
Tamam anne, geliyorum. Tanrım, patrona bak.
Aa, evet. Ben de bu yeni sorumluluk sahibi baba tavrını sevmedim. Peki bu konuda ne yapacağız?
O atölyenin içine sızmamız gerek. Bütün korkunç ebeveynlik tekniklerini öğrenmeliyiz.
<laughs> Aman tanrım, yetişkinlere özel bir derse giremeyeceğini biliyorsun değil mi? Sen daha çocuksun.
Tam burada senin uzmanlığın devreye giriyor abla. Beni babama benzeteceksin.
Ve en önemli dokunuş babamın bel çantası.
Buna gerçekten ihtiyacın var mı?
Kesinlikle.
Babam genelde bunu takmaz.
Aa, tatil zamanı takar ve küçük düşürücüdür. Peki sesini ne yapacaksın?
O iş çoktan halloldu.
Bıyığının altına küçük bir mikrofon ve pantolonun arkasına da ses dönüştürücü sakladım. Hadi baban gibi bir şeyler söyle.
Vergiler için B doksan dokuz formu nerede? Sen buna iş pantolonu mu diyorsun? Burada neler oluyor böyle?
<laughs>
<clears throat> Merhaba yetişkin çocuk babası dostum. Buraya ebeveynlik atölyesine katılmaya geldim. Bugün borsanın haline inanabiliyor musun? Oo, gerçekten mahvoldum. Hislerim tavan yaptı ya da taban. Hangisi kötü olansa o.
Adın nedir bıyıklı adam?
Bana Dorf de. E, Dorfman.
Çok sıra dışı bir isimmiş.
Bu e, Romanyalı İskoç ismi.
Şimdilik iyi gidiyor. Şimdi güçlü ebeveynlik sırlarını öğrenme zamanı geldi. Hepsi baba. Hı. Anlaşılan annelerin ebeveynlik dersine ihtiyacı yok. Şimdi arkaya oturup araya kaynamaya çalışacağım.
Bu sandalye dolu mu?
Ah.
Yani <clears throat> hayır, dolu değil sevgili baba dostum.
Bu derse yeni başladım ve mucizeler yaratıyor. Ama benim çocuklarım kurnazdır. Özellikle de ortancı olan. Bu yüzden hafıza tazeliyor. Seni tanıyor muyum?
Daha önce karşılaştığımızı zannetmiyorum.
Peki, öyleyse tanıştığımıza sevindim. Dorf. Oo, bel çantana bayıldım. Tatillerde insanın çok işine yarıyor. E, biliyor musun ben... O...
Ne? Geezer ebeveynlik dersleri mi veriyor?
Patron sizsinize hoş geldiniz. Bugün sizinle çocuklarınızı kontrol edebilmeniz için bütün tüyoları paylaşacağım ve güçlü ebeveynliğe giden yolu öğreteceğim. Ama önce kendimden bahsedeyim. Ben on çocuk yetiştirdim.
Kim bilebilirdi?
Ve yalnızca iki tanesi hapiste. Yani başarı oranım yüzde seksen diyebilirim. İki güçlü ebeveynlik tüyosu geliyor. Çocuklarınızla iletişime geçmeden önce kahvenizi için. Önce uyanmaya bakın.
Evet, çocuklarım beni hep böyle avlıyor.
Benim kızım fincanımı saklıyor.
Kesinlikle. O küçük canavarlar her şeyin farkındalar. Bu yüzden kahve makinesini ve fincanı yatağın yanına alın. Sabah beşte kahvenizi yapın.
Bu numarayı uyguladım. Çok işe yaradı.
Öyle mi? Ne hoş.
Kahveler müesseseden dostlarım. Ebeveynlik konularına odaklanabilmeniz için.
Ey, yetişkinler bu şeyi nasıl içebiliyor?
Hmm, kahve. Bu şeyden günde on tane içmek gerek.
Şimdi yanınızdaki kişiye dönün ve ekip oluşturun.
Evet, anlaşılan seninle ekip olacağız zor. <laughs> Bu çok eğlenceli olacak.
Oo, evet, bence de.
Güçlü ebeveynlik kutumuzdan çıkan diğer teknik, çocuğunuz sizden ne zaman bir şey isterse bu konuyu düşüneceğim deyin. Bu ebeveynlik dilinde aslında hayır demektir.
Evet, anladım.
Evet, evet. Unutmayın, bunu sanki evet diyormuşçasına bir tavırla söyleyin ki çocuğunuz peşinizi bıraksın. Ayağa kalkın ve partnerinizle birlikte bunun alıştırmasını yapın hemen.
Önce ben başlıyorum. Bu konuyu düşüneceğim. Şimdi sıra sende.
Aa, bunu düşüneceğim.
Hayır, hayır, hayır. Bunu düşüneceğim. Düşünme kelimesini vurgulayın.
Aa, bu konuyu düşüneceğim.
Güzel. Bu nasıl peki? Bu konuyu düşüneceğim.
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 Bu konuyu düşün... Vay canına Dorf, daha önce söyleyen olmuş muydu? Sen doğuştan oyuncusun.
Ne oyuncuyum bir bilsen.
Mükemmeldiniz arkadaşlar, mükemmel. Şimdi biraz paylaşımda bulunalım.
Ebeveynlik yapmanın en zor bulduğunuz yanı nedir acaba? Seninle başlayalım.
Çocuğumu okul için uyandırmak. Yataktan çıkmıyor ve hep geç kalıyor.
Onun kafasından aşağı buzlu su dök. Patron sensin. Peki ya senin?
Aa, şey, benim altı yaşındaki kızım ayakkabı giymeyi reddediyor ve şöyle söylüyor. Baba çorabımda yumru var.
Öyleyse ona seçenek sun. Yumrulu çorap ya da çıplak ayak. Patron sensin. Peki ya sen?
Ee, yok, pas.
Hayır, hayır. Konu ebeveynlik olunca pas diye bir şey söz konusu değildir. Ebeveynliğin en zorlayıcı yanı nedir? Hadi.
Ee, çocuklarımın onlardan istediğim şeyi yapmadıkları zamanlar.
Doğru. Bu da bizi sıradaki güçlü ebeveynlik tekniğine taşıyor. Çocuklar ne severler?
Bir bardak sıcak süt.
Hayır.
Sarılmayı.
Hayır. Onlar rekabet sever. Bu yüzden her şeyi oyuna dönüştürün ve böylece kedi kumu temizlenene kadar bu işi yaptıklarının farkına bile varmasınlar.
Demek babam bize bulaşıkları bu yolla yıkattı. Bu işi oyuna dönüştürerek.
Ne dedin Dorf?
Ee, hiçbir şey.
Şimdi size bu durumu canlandıracağım. Böylece işleyişini göreceksiniz. Gönüllü var mı acaba?
Sen doğuştan oyuncusun Dorf. Hadi git.
Bu konuyu düşüneceğim.
Heh, komikti. Bu konuyu düşüneceğim. Hadi git. Git. Dorf gönüllü olacak.
Hadi yapabilirsin. Dor, dor, dor.
Evet, kabul ettiğin için teşekkür ederim Dorf.
Ee, patron olmak isteyen baba dostlarım için ne gerekiyorsa yaparım.
Şimdi bu sahnede ben baba olacağım, sen de talepkar çocuk. Talepkar çocuk rolü yapabilir misin?
Ee, bilmiyorum, deneyeceğim.
Güzel, tamam, sahne başlıyor. Evlat, sana sebzelerini bitirmeni emrediyorum hemen. Sen çocuksun, yani diyeceksin ki...
Hayır baba.
İşte gördünüz mü dostlar, temel sorun tam karşınızda duruyor. Şimdi güçlü ebeveynlik metoduyla bunu oyuna dönüştüreceğim. Ne olacağını izleyin. Bahse girerim benden daha çok sebze yiyemezsin. İşaretimle hazır, başla.
Ben de yiyebilirim. Bu brokoli çok lezzetli. Hmm, brokoliye bayılırım.
Ve bir çocuğunuzla ustalaştıktan sonra bu rekabet oyununu kardeşler arasına yayabilirsiniz. Kim daha fazla brokoli yiyebilir, Jimmy mi yoksa Sally mi?
Ve o anda aydınlandım. Ustayı yenmenin yolunu buldum. Öğretmeni eğitmenin, öğretmene patronluk taslamanın, bu güçlü ebeveynlik saçmalığını şu anda bitiriyorum. Sahne başlasın.
Gördünüz mü dostlar? İşte çocuklarınızı bu şekilde kandıracaksınız.
Baba, bahse girerim beni vaktinde yatağıma yatıramazsın.
Dersin canlandırma bölümü sona erdi. Dorf yerine geri dönebilirsin, sorun yok.
Dedim ki baba, bahse girerim beni vaktinde yatağıma yatıramazsın.
Ha, tamam tamam pekala. Bir canlandırma daha yapabiliriz.
Bahse girerim bana ev ödevimi yaptıramazsın.
Tabii ki yaptırabilirim evlat.
Bahse girerim ki bana masayı kurdurtamazsın.
Evet, bunu yapabilirim.
Bahse girerim ki bilgisayarımı kapattıramazsın.
Yaparım.
Bahse girerim ki bana gerçek bir maymun alamazsın.
Evet, alabilirim.
Aa, dur, hayır. Ben, ben, ben bu onay vermek istememiştim buna. Ben, ben...
Bu canlandırmada ebeveyn çocuğuna maymun almayı kabul mü etti?
Evet, kesinlikle etti.
Ben çocuklarıma maymun almak istemiyorum. Benim alerjim var.
Aa, şey, şey, hayır, hayır. Bu iş genelde bu şekilde sonuçlanmaz ama...
Dostum, az önce çocuk tarafından kafaya alındın. Çocuk rolü yapan bir yetişkin tarafından. <laughs>
Aslında yetişkin rolünde çocuk rolü yapan bir çocuk tarafından.
Ufak bir kazaydı ama genelde... E, ne? Hayır, e, hayır. E, belki de bu yüzden başarı oranım sadece yüzde seksende kalmıştır.
Patron kimmiş? Evet, bu doğru.
Patron benim.
Hey baba, sana bir şey sorabilir miyim?
Elbette ama seni uyarıyorum, kahvemi çoktan içtim. Dorf, Dorfman.
Ben olduğumu biliyor muydun? Bunu nasıl anladın?
Sen benim oğlumsun, buradan anladım. Ve de bel çantamdan. O bel çantasını her yerde tanırım.
Öyleyse sınıfta durmama neden izin verdin?
Neler olacağını görmek istedim. Ve ayrıca o derslere katılmak benim fikrim bile değildi.
Değil miydi?
Ee, beni oraya annem kaydettirdi.
Evet. Sanırım bu ailenin tek gerçek patronu annem.
Evet.
Evet. Şimdi ebeveynlik hakkında bildiklerini öğrendiğime göre ve sen de bunları öğrendiğimi bildiğine göre... Şimdi ne yapacağız?
Şeyi, bu benim kesin garantili güçlü ebeveynlik metodumdur. Buna orta yolda buluşmak diyorum.
Tamam. Nasıl bir orta yol bu?
Sen, ablan ve kardeşin sabah kahvemi içmeden önce bir daha asla benden bir şey istemeyeceksiniz. Karşılığında ben de sizi iş yapmanız için kandırmayacağım.
Anlaştık. Ama bana gerçek bir maymun alman şartıyla.
<laughs> Evet, maymunlara bayılırım elbette.